Vermişim. Televizyon izlerken. Televizyon izleyeceğiz işte düzgün. Uyuyoruz herhalde. Aa, bebe ağlıyor. Geldim geldim. Oha. Lan kapı önceden açıldı. Bebe yatağında yok. Çocuğum ne yapıyorsun? Çocuğum kapı nasıl açıldı? Sen hem nasıl aşağı indin? He? Oha. Çocuğun bacağında yara var. Çocuk cin çıktı. Çüş ya. Bu çocuk cin. Vallahi cin. Kapıyı kendi açıyor. Ay kendi açıyor demişim. Açar da hani. Yani kendi kendine açıyor çocuk. Yani yatağında yatıyor ne güzel.
Ben kendimi <laughs> görmüyorum. O nasıl görüyor amına koyayım. Ya. <laughs> Sinir oldum piçe ya. Delireceğim ya. Görünmezi koymuşlar oraya. Sinirlendim lan.
Yani kendi kendine açıyor çocuk. Yani yatağında yatıyor ne güzel.
Ne lan? Ben kendimi görmüyorum. O nasıl görüyor? <laughs> Oğlum görünmesi koymuşlar altının oraya. Sinir oldum ya. Tekrar başla oğlum, ağlayacaksın mı? Sen benim videoda öyle yapma. Boş ver.
Çok güzel gidiyordum abi. Ağzına ettin.
Ne yapayım oğlum, altın altını alacağım. Teleport oldu, görünmesi koymuşlar oraya.
Oğlum başka bir yere git.
Na, nasıl gireyim?
Video, video önemli değil de hani.
Ama.
Şaka.
Oğlum vallahi bak. Trolleme değil amacım. Vallahi bak cidden bak. Görünmez koymuşlar oraya. Bir de ortadan gidiliyor. Görsen delirirsin. Neyse tekrar başla.
Herkese selam millet, ben Mehmet. Bugün şu an aman bugün bir tane oyun gördüm Play Store'da gezinirken. Şey böyle Jim gibi bir çocuk varmış. Onu oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi bebeğimiz burada. Bak bu bana yan yan bakıyor. Bak. Nereye gidiyorsun?